Değerli izleyenler, iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunu Beşiktaş şampiyon olarak tamamlarken emniyet ekipleri Şanlıurfa sokaklarına sokağa çıkma kısıtlaması nedeniyle denetim gerçekleştirdi. Şampiyonluk kutlamasının da olduğu gecede ekipler denetimlerini sıklaştırarak sosyal mesafe kurallarına dikkat edilmesine önem gösterdi.
Süper Lig'de Beşiktaş'ın şampiyon olmasının ardından Şanlıurfa'da polis kutlama yapılmaması için adeta seferber oldu. Ekipler şampiyonluk maçı sonrası kent genelinde oluşturulan araç konvoylarına polis araçları ve megafonlardan yaptıkları anonslar ile müdahale edip taraftarları evlerine gitmesi konusunda sürekli uyardı. Siyah beyazlı ekip Süper Lig'de kırk maça çıkarak seksen dört puana ulaşıp en yakın takipçisi Galatasaray'ı bir gol avarajı ile geride bırakarak şampiyon oldu. Beşiktaş'ın şampiyonluğunun ardından İçişleri Bakanlığı'nın genelgesi kapsamında yurt genelinde olduğu gibi Şanlıurfa'da da kutlama yapılmasına izin verilmedi. Polis ekiplerinin kentin en işler cadde ve sokaklarında gerekli önlemleri alarak taraftarların sokağa çıkmasına, kutlama yapmasına izin vermedi. Şampiyonluğun ilan edilmesi sonrası bazı vatandaşlar evlerinin balkonlarına siyah beyaz bayraklar ile çıkıp sevinç gösterisinde bulundu. Karaköprü ilçesinde ise yaklaşık onlarca araç ise araçları ile birkaç tur atarak şampiyonluğu kutlamak istese de buna da yine polis engel olarak şahısları megafonlardan yaptığı anonslar ile konvoyun arasına ekip otoları ile girerek izin vermedi. Bütün engellemelere rağmen caddede birkaç tur atan konvoy daha sonra polisin uyarıları ile dağıtıldı.